A1 sınıfı motosiklet tanıtım videomuz. Lastik havalarını şu şekilde jant içlerinden basarak kontrol ediyoruz. Motorumuzun sol tarafında viteslerimiz var. Basarak yükseltiyoruz, çekerek düşürüyoruz. Akümüz koltuğun orta kısmının altında. Yakıt depomuz. Sağ tarafa geçiyoruz. Arka frenimiz, ayak marşımız, yağ koyma yerimiz. Sol tarafta debriyajımız, ön frenimiz, göstergelerden devir saatimiz, hız göstergemiz, yakıt göstergemiz, vites göstergemiz, sinyaller, uzunların yandığını gösterir. Far düğmemiz, dörtlü, marş, sinyallerimiz, verdik kapattık, verdik kapattık. Kornamız, uzunlar.